Yurdu etkisi altına alan soğuk hava dalgası ve beraberindeki yağmur ile kar yağışı Yozgat'ta hem sevinç hem endişeye neden oldu. Bir yandan hububat üreticilerinin yüzü gülerken, diğer yandan meyve ağaçları zirai dondan olumsuz etkilendi. Yaklaşık bir haftadır devam eden kar ve yağmur yağışlarının tarıma önemli katkı sağladığını belirten Yozgat Ziraat Odası Başkanı İsmail Açıkgöz, "Bu yağmur ve kar bize can suyu oldu. Akarsular kurumuştu, göletlerde sorunlar yaşanıyordu. Bu yağışlar az da olsa fayda sağladı" dedi.
Bir haftadır yaklaşık kar, yağmur memleketimizde güzel bir kış sezonu geçirmiş olduk. İklim ne kadar da dördüncü aysa da kışın görmediğimiz, yani birinci ayda, ikinci ayda görmediğimiz karı, yağmuru gördük. İlimizde de gerçekten yağışa çok büyük ihtiyaç vardı. Çünkü kışın kurak geçmesiyle birlikte gübre attık, gübre erimedi. Ama bu yağmurlarla gübre de güzel oldu. Meyvelerde hasar var. Cevizler fazla açmadıydı ilimizde ama kayısı, elma bu tür şeylerde sıkıntı var. Bir de mercimeğin erkence ekilen mercimeklerde sıkıntı var. Bunlar da Tarım İl Müdürlüğü olaraktan birkaç gün sonra güneş çıkınca biraz daha belli olacak. İnşallah tespit yapılır. Bu doğrultuda da bunu atlatmış oluruz. Ama bu yağmurlar bize can suyu oldu. Kar, yağmur, akarsular kesinlikle yoktu. Göletler sıkıntılıydı. Birazcık olsun bir nebze faydası olacağını düşünüyorum.